Ben hep oradan biliyorum. On lirasını verdim şimdi. Bakalım elli lira. On, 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 on paraları atarım. Ya ne oldu? <laughs> On on atarım onları. Ulan biz kazanıyoruz, onlar alıyor. Nasıl alacak? Hacı abi sende de hiçbir şey yok. He he, onu biliyorum.
on iki Ekim sabahı o, bir ürün istemiştim. beş altı paket bir ürün geldi. Bunların içinde altın serisinin içinde beş bin lira varmış. Yani on bin lira var, yirmi bin lira var, bir de bin lira var. Bunu bilmiyoruz tabii ki. Bir tane çocuk gidiyor ufak, yedi sekiz yaşlarında. Annesini zorladı. Annesine dedi ki bir kart alalım. Ve çocuk ikna etti annesini. Kartı çektiklerinde iki yüz bin lira çıktığını gördük. Yalnız kadın iki yüz lira olarak hitap ediyor. Ben de ona dedim ki ya bu bir, bir, yani bir daire parası. iki yüz lira değil ki. Bunu dedim al, güvenli bir şekilde dedim çantana koy, git dedim. O gidişle gittiler.
Peki abi, sen kadını uyardığın zaman kadının tepkisi ne oldu?
E, şoka girdi, bir ağlamalı bir hale aldı. O gün işte bir de otuzluk serimizde de bir on bin lira birine verdik. O da bayağı bir heyecanlandı. Derken o gün on iki Ekim'de bir burada bir şölen havası gelişti. Ee, onun peşine de akşam bin lira bir altın ikramiyesi verdik. Yani alanlar güle güle harcasın.
Peki abi, kimliği belli mi hanımefendinin?
Hanımefendinin kendi kimliğini bilmiyorum ama İzmit'in Yenidoğan'da oturduğunu biliyorum. Ve o günden sonra da satışlarımızda müthiş bir patlama oldu. Yani Fısıltı gazetesinden dolayı şu anda pek de rahat çalışamıyoruz. Bayağı bir yoğunluklarımız var.